Teşekkür ederim. Sağ olun. Daha sonra yapacağız abi açıklamayı. Daha sonra şu anda.
Gümrük kapılarından geçemeyen kaçak ürünler ekonomiye kazandırılıyor. Gümrük kaçağı mallarının yakalanarak satışa sunulduğu Ankara'daki mağazanın 2 yıllık satış hasılatı 7,5 milyon lirayı buldu.
Mobilyalar, mutfak eşyaları, kıyafetler ve elektronik cihazlar. Her biri herhangi bir nedenle gümrük kapısından Türkiye'ye giremeyen ürünler.
Pimpon topundan tutun, şezlonga, televizyondan tutun, diğer ev eşyaları başta olmak üzere her türlü eşyaların satışını burada gerçekleştiriyoruz.
Gümrük Bakanlığı kaçakçılara göz açtırmıyor, bir taraftan da ekonomiye can veriyor. Gümrük kapılarından geçemeyen ürünler burada toplanıyor, daha sonra halka satışa sunuluyor.
Gümrük işlemleri tamamlanmamış veyahut gümrüğe terk edilen eşyaların devlet malı haline gelmesi dolayısıyla bunun kısa süre içerisinde ekonomiye kazandırılmasına yönelik perakende satışlarını mağazamızda gerçekleştiriyoruz.
Satışın gerçekleştiği 4 ilden biri de Ankara. Ürünler vatandaşların da büyük ilgisini çekiyor.
2 ile aşkın bir süre içerisinde elde ettiğimiz gelir 7,5 milyon TL'nin üzerinde.
Ürünler genel anlamda güzel.
Peki fiyatları nasıl?
Fiyatlar tabii ki çok uygun. Sürümü arttırıyor, alışverişi canlandırıyor, piyasayı canlandırıyor.
Ucuz, her yönlü. Aradığın her şeyi bulabiliyorsun, kaliteli. Dışarıdan daha farklı.
Satış reyonlarının en dikkat çekici bölümlerinden birisi de işte bu elektronik cihazların satıldığı bölüm. İşte burada 10 liraya saç şekillendirici, 30 liraya da MP3 çalar bulabilirsiniz.
Ürünler ucuz, çeşit çok ama yetkililer sahteciliğe karşı uyarıyor.
Başka mağazaların da afiş, ilan, reklam yoluyla gümrükten satış gibisinden vatandaşlarımızı yanıltmaya yönelik satışlar yaptığını duyumlarını aldık. Buna ilişkin yasal mücadelemiz de devam ediyor.
1430